Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu yorgunluk olacak. Neden siz sabah yataktan kalktığınızda bile yorgunsunuz? Bütün gün hiçbir şey yapacak enerji bulamıyorsunuz ya da hatta yataktan kalkmak istemiyorsunuz sorularının yanıtlarını aramaya çalışacağız. En azından bu videoda söyleyeceğim püf noktalara dikkat ederek bu kronik yorgunluğunuzun sebebini bulabilir ya da varsa herhangi bir problem ona çözüm oluşturarak en azından gün içerisindeki enerjinizi yükseltebilir ve günün daha verimli geçmesini sağlayabilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi gelin buna neden olan faktörler nelermiş, bu kronik yorgunluğu nasıl ortadan kaldırabilirmişiz anlatarak videomuza giriş yapalım. Birçok insan aslında fark etmeksizin yataktan çıkmakta güçlük çekiyor, gece uykusunda güçlük çekiyor, gün içerisinde enerjisi çok çabuk bitiyor ve genel olarak yorgun hissediyor. Gelin bu soruların cevabını size on maddede vererek nasıl bu maddeleri tersine çevirebiliriz ve enerjimizi yükseltebiliriz bahsedeyim. Öncelikle sizin gözden kaçırdığınız ilk şey diyetiniz. Yani aslında gün içerisinde yeterli enerji almıyorsanız bazen kilo vermek için olabilir, bazen şehir ya da ülke değiştirdiğiniz için yeme şekliniz değişmiş olabilir ya da gittiğiniz yerlerde istediğiniz saatlerde istediğiniz yemekleri bulamadığınız için yedikleriniz son günlerde değişmiş olabilir. Eğer bu yorgunluğu ya da yataktan çıkamama durumunu diyetinizi değiştirdiniz, bu son günlerde yaşıyorsanız lütfen yediklerinizi bir gözden geçirin. Gün içerisinde çok fazla enerji harcıyor olabilirsiniz ama buna rağmen aldığınız kalori miktarı bu enerjiyi karşılayamayacak şekilde olabilir. Bu da gün içerisinde sizde enerji düşüklüğüne, hatta bazen motivasyon ve moral kaybına da neden olabilir. İkinci nedenimiz ise bazı vitaminlerin eksikliği. Özellikle bu sabah yataktan çıkamama ya da sabah yataktan çıkacak enerjiyi bulamama durumunun en büyük nedeni D vitamini eksikliği. Tabii bunun yanında B on iki vitamininizde, demirinizde ya da magnezyum, potasyum dengenizde de bir problem varsa yine bu gün içerisindeki yorgunluk ve yataktan çıkamama problemleriyle yüzleşiyor olabilirsiniz. Bunun en kolay yöntemi de bir hekime gidip bir kan tahlili yaptırmak. Bu kan tahlilinde az önceki saydığım vitamin ve mineraller gözden geçirilebilir ve eksiklikleri varsa takviye almaya başlayabilirsiniz. Özellikle kış günlerinde bu enerji düşüklüğü de havanın soğukluğuyla ve sıcak ortamlarda biraz mayışmayla da birleşince gün içerisinde gerçekten enerji düşüklüğü yaşanabiliyor. Tabii bu vitamin ve mineral eksikliğini her zaman takviyelerle mi sağlayacaksınız? Hayır. Bunu da dipnot olarak belirtmek isterim. Yine birinci maddede olduğu gibi eğer yedikleriniz konusunda dikkatli davranırsanız Ve bazı mineraller ya da vitaminlerde eksikliğiniz varsa, örneğin D vitamini eksikliğiniz varsa gün içerisinde biraz daha açık havada hareket etmek, eğer bulabiliyorsanız hemen güneş ışığıyla buluşmak gibi yöntemleri de günlük rutininize ekleyebilirsiniz. Ve tabii üçüncü nedenimiz de uykuda yetersizlik. Bu uykuda yetersizlikle ilgili çok detaylı bir video hazırlamıştım. O videonun linkine buradan ulaşabilirsiniz. Eğer uyku kaliteniz düşükse zaten sizin güne enerjik başlama şansınız azalıyor. Çünkü bizim gün içerisinde özellikle uyku sırasında bir yenilenme işlemi gerçekleşiyor. Hem sinir sistemimizin hem de fizyolojik olarak bedenimizin ihtiyacı olan bu tamamlanma işlemi eğer gerçekleşemiyorsa, bu yenilenmede sıkıntı yaşanıyorsa maalesef gün içerisinde enerjisiz ve uykulu hissediyoruz. Dolayısıyla eğer uykuya dalmakta güçlük çekiyorsanız yine dediğim gibi buradan çıkan videoda izleyebilirsiniz. Ama bazı durumlardan kaçınmanız gerekiyor. Benim en büyük önerim özellikle ekran karşısında çok fazla vakit geçiriyorsanız, yemeği çok geç saatlerde yiyorsanız, yine D vitamini eksikliğiniz varsa ya da B on iki, bu faktörler maalesef uykunun kalitesini düşürüyor ya da genel olarak uykusuz kalmanıza neden oluyor. Eğer kronik bir uykusuzlukla yaşıyorsanız mutlaka bu konunun uzmanı bir hekime danışarak bu uykusuzluk problemini ortadan kaldırmanız lazım. Aksi takdirde eğer siz iyi bir yenilenme süreci geçirmiyorsanız maalesef gün içerisinde enerjinin yüksek olmasını beklemek çok da gerçekçi bir tahmin olmaz. Ve dördüncü maddemiz, hepiniz belki bu maddeyi atlıyorsunuz ama eğer çok kilolu bir bireyseniz, yani obezite sınırlarının üzerindeyseniz maalesef kalbinizin iş yükü normalden fazla oluyor. Bu normalden fazla olma durumu da işte sizin enerjinizi çok erken saatlerde tüketiyor. Yani ne demek istiyorum? Vücudunuzdaki kaslar çok fazla çalışıyor. Kaslar için kalbiniz çok fazla çalışıyor. Kalp damar sisteminiz genel olarak çok yorulduğu için de siz günün çok erken saatlerinde enerjiniz bitmiş ve bitik hissediyorsunuz. Dolayısıyla eğer obezite yani aşırı kiloluluk probleminiz varsa ilk suçlamanız gereken bu enerji düşüklüğü durumu için kilolarınız olmalı. Bu kiloları gerçekten yavaş yavaş verdikçe enerjinizin yükseldiğini ve gün içerisinde daha iyi hissettiğinizi çok rahat bir şekilde hissedebilirsiniz. Beşinci maddemiz de hareketsiz bir yaşam. Hocam hareket edecek enerji bulamıyoruz, nasıl hareket edelim diyorsanız işte size bu konuyla ilgili harika bir çalışma sunmak istiyorum. yetmiş üç kadının katıldığı bir çalışmada grup ikiye ayrılmış. Bir grup hiç hareket etmeyen grup, bir grupta yaklaşık günde otuz dakika mümkün olduğunca aktivite halinde olan grup. Yapılan çalışmada bakılmış ki aslında bu aktif haldeki grubun başlangıçtaki o enerji düşüklüğünün ortadan kalktığı, güne daha pozitif başladıkları ve gün içerisinde de enerjilerinin arttığı bulunmuş.
Tabii egzersiz dediğimiz ya da aktivite, canınız ne istiyorsa bu fiziksel aktivite olsun lütfen. Hem modunuzu düzeltiyor, yani hem sizi mutlu hale getiriyor hem de vücudunuzu buna alıştırıyor. Yani ne demek istiyorum? Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Eğer bir süre uzanıp yatmak, televizyon izlemek, yani günü pasif olarak geçirmeye alıştırırsanız bedeninizi, bir süre sonra herhangi bir şey yapmak çok zorlu geliyor. Yani genel olarak o enerji düşüklüğü durumuna alışık hale geliyorsunuz. Ama gün içerisinde sürekli aktifsiniz, bazı aktivitelere katılıyorsunuz, zamanınızın çoğunu verimli geçirmeye çalışıyorsunuz. Bir de bakıyorsunuz ki artık oturmak sizin için sıkıcı hale gelmiş ya da bu enerji yüksekliğinin farkına bile varmıyorsunuz. Yani günü biraz daha aktif geçirmek, hiç yapmıyorsanız yaklaşık bir otuz dakikalık yürüyüş bile gün içerisindeki enerjinizi çok fazla yükseltecek. Her şeyden önce biraz daha pozitif bakmaya, biraz daha aslında mutlu olmaya başlayacaksınız. Eğer hiç hareket etmiyor ve günü de tembel bir şekilde geçiriyorsanız lütfen bu söylediğime kulak verin. Yapacağınız en ufak aktivite gerçekten enerjinizin genel olarak yükselmesine fayda sağlayacak. Ve altıncı maddemiz stres. Biliyorum hepiniz hocam nasıl yeneceğiz bu stresi diyorsunuz. Biliyorum ama şöyle bir şey. Stres dediğimizde aslında vücudumuzda bir savaş var. Ne demek istiyorum? Sürekli beyninizden vücudunuza yayılan negatif sinyaller var. Bu sinyaller sizin düşündüğünüzden çok daha fazla hücremizi etkiliyor. Bu etkileme sonucunda da siz aslında enerjinizi çok doğru harcayamıyorsunuz. Çünkü yaptığınız işe odaklanmak için ekstra efor sarf ediyorsunuz ve bu ekstra efor demek de vücudunuzun ekstra yorulması anlamına geliyor. Yani siz eğer genel olarak çok stresli bir bireyseniz ve bu stresi aşmakta güçlük çekiyorsanız vücudunuz da aynı şekilde bu stresi aşmak için çok fazla enerji sarf ediyor. Ve siz farkında olmaksızın günün erken saatlerinde kendinizi yılmış ve bitmiş hissediyorsunuz. Bu konuyla ilgili de size en büyük önerim, eğer egzersiz yapmıyorsanız tabii egzersiz yapın ama küçük meditasyon süreleri ekleyin. Ne demek istiyorum? iki üç dakika boyunca hayal kurun. iki üç dakika boyunca nefesinize odaklanın. Yani aslında yapmaktan hoşlandığınız düşünceleri birazcık o iki üç dakikalara serpiştirin. Bu serpiştirme işlemi sırasında gerçekten bu stresin sizde oluşturduğu yoğunluğu kırabilirsiniz. Ve bu yoğunluğu kırmak gün içerisinde enerjinizi daha verimli kullanmanıza ve akşama kadar enerjinizin daha düzenli kullanılmasına sebep olacak. Lütfen deneyin. Ve yedinci maddemiz de depresyon. Aslında yine stresle ilişik bir problem. Depresyon dediğimiz problemde aslında biliyorsunuz ki psikolojiniz düzgün olmazsa zaten enerjinizin yüksek olma şansı yok. Depresyondaysanız eğer sabah yataktan kalkmak istemezsiniz, gün içerisinde herhangi bir aktivitede bulunmak istemezsiniz. Bunun için yapabileceğiniz en kolay şey yine aktivite. Ama bu depresyondan çıkmak sizin için güçleşiyorsa ve genel olarak da enerjinizi yükseltemiyorsanız lütfen bir psikolog ya da psikiyatriste danışarak en azından bir başlangıç yapıp enerjinizi yükseltmek için kendinize bir şans verebilirsiniz. Sekizinci maddemiz de fibromiyalji.
Fibromiyalji dediğimiz rahatsızlığı ben kanalımda defalarca defalarca anlattım. Biliyorum eğer bu problemle yüzleşiyorsanız vücudunuzdaki o ağrı, vücudunuzun bu ağrıyla başa çıkma yöntemleri gün içerisinde sizin enerjinizi çok fazla düşürüyor. Ve bu çok fazla düşürme sırasında da maalesef çok mutsuz ve enerjisiz hissediyorsunuz. Bunun için yine kanalımda buradan çıkan linke tıklayarak eğer ağrılı bölgeleriniz varsa o ağrıları en aza indirmek için bazı egzersizleri bulabilirsiniz. Ama bunun dışında eğer egzersiz yaptığınız halde ya da fizik tedavi aldığınız halde çok ciddi bir ilerleme gözlemleyemiyorsanız da doktorunuzun vereceği ilaçlar özellikle fibromiyaljinin tedavisinde çok faydalı olacak. Eğer fibromiyalji hastasıysanız enerjinizi yükseltebilmek için bu söylediğim üçlüyü, yani egzersiz, fizyoterapi ki buna manuel terapi de eklenebilir, ilaç tedavisi üçlüsünden mutlaka faydalanmalısınız. Dokuzuncu maddemizde diyabet hastalığı. Aslında farkında olmaksızın biliyorsunuz toplumumuzda en sık görülen hastalıklardan bir tanesi şeker hastalığı. Şeker hastalığında maalesef gün içerisinde enerji düşüklüğü yaşanma olasılığı çok yüksek. Yine yapılan çalışmalara baktığımızda genel olarak özellikle eklem ağrıları şikayetlerinin çok fazla olduğu ve buna bağlı olarak da gün içerisinde aktiviteden kaçınma ya da enerjisizlik gibi problemlerin gözlemlendiği söylenmiş. Eğer siz de şeker hastasıysanız yapabileceğiniz çok kolay egzersizler var. Size buraya o egzersiz linkini bırakmak istiyorum. Oradaki egzersizleri uygulayarak gerçekten enerjinizi yükseltebilir ve bu yataktan kalkma olayını biraz daha iyi hale getirebilirsiniz. Ve onuncu maddemizde kronik yorgunluk sendromu. Bu kronik yorgunluk sendromu dediğimiz şey aslında tanı koyulması çok zor bir durum. Bu problemin herhangi bir nedeni yok. Aslında birçok faktörün birleşmesiyle birlikte tanı koyulabilen bir durum. Bu durumdaki bireylerde aslında gün içerisinde asla yataktan çıkamama, herhangi bir iş varsa sürekli erteleme, son ana kadar işi yapmaktaki güçlük gibi problemler gözlemleniyor. Yine doktorların önerisi, özellikle bu problemin dediğim gibi tanısını koymak güç olduğu için doktorların önerisi, doktorların önerisiyle bazı testler yapılıyor ve bazı psikolojik tedaviler alınıyor. Bu problemi aşmak için genel olarak sisteminizin değerlendirilmesi gerekiyor ve bu değerlendirme sonucu eğer hekim sizin için ilaç tedavisini uygun görüyorsa ilaç tedavisi ya da bununla birlikte psikoterapi uygun görüyorsa bazı psikoterapi yöntemleri uygulanıyor. Evet arkadaşlar, bugün on maddede bu kronik yorgunluk neden oluyor, nasıl aşabilirsiniz, kısa kısa size püf noktalarını vermeye çalıştım. Eğer video ile ilgili de herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram'dan bana ulaştırabilir ya da direkt yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.